Bu sene de önceliğimiz deprem bölgesi, ülkemiz olacak. Ama bunun yanında bizim merhametimize sığınan, bizim yolumuzu gözleyen gönül coğrafyamızın insanları, yardıma muhtaçları var. Öksüzler, yetimler var. Oraları da ihmal etmemeye gayret edeceğiz. Beş tane ikram aracımızı biz deprem bölgesine şu an itibariyle sevk ediyoruz, gönderiyoruz. yirmi iki noktada iftar sofralarımızı açacağız. Yani kısaca biz günlük yirmi bin civarında bir insana sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Sadece iftar sofraları devrede olmayacak. Aynı zamanda bizim mobil mutfaklarımız olacak. Onlarla ürettiğimiz yemekleri konteynerde bulunan insanlarımızın o zor şartlarında Ramazan iftarını kolaylaştırmak adına da çalışmalar yapacak. Bizim kapımıza gelen hiçbir insan geri dönmeyecek. Nereye ulaşabilirsek, ne kadar ulaşabilirsek inşallah onlara ulaşmaya çalışacağız. Depremlerin bize öğrettiği bir takım dersler var. Ya şimdi bu arkada görmüş olduğunuz araç filomuz gün geçtikçe ülkemizin bir deprem havzasında olduğu bilinci hepimize gelişmeye başladı. Vakıf olarak da bu bilinç fazlasıyla oluştu gördüklerimizden dolayı. Şu an itibariyle araç filomuzu biz yirmi üçe çıkardık. Bu araçlar aynı zamanda sadece afet aracı değil, sosyal yaşam mantığıyla bunları e, oluşturduk. Kahramanmaraş depreminde yaşadık. Orada elektrikler kesik. İnsanlar abdest alacak, namaz kılacak, ezan sesi duymak istiyorlar. Ezan sesini duyurabilecek sisteme varıncaya kadar. Hemen anında beş yüz kişiye çorba ikramında bulunacak bir sisteme varıncaya kadar. Soğuk, sıcak hava depolarına varıncaya kadar her türlü ihtiyacı tüm tecrübelerin neticesinde oluşturduk. Yaptığımız işi aynı zamanda kaliteli olmasına da ehemmiyet veriyoruz biz. Bizim hizmetimiz de çok kaliteli olmalı ve o hizmeti sunacak elemanlarımız da o işe ehil olmalı e, düşüncesiyle yola çıkıyoruz. İnşallah Allah vermesin ama öyle bir durum olduğunda biz vakıf olarak ciddi manada hazırlıklarımızı yapıp tamamlamış olduk.